Selamlar Türk Traktör yatırımcısı olarak ekran başında acaba o beklenen dönüş başladı mı diye dikkatle izliyorsun değil mi? Eylül sonundan beri 600 liralardan 540'lara doğru bir düşüş vardı. Epey can sıkıcıydı yani. Ama işte Cuma günü 31 Ekim'de haftanın son işlem gününde gelen o minik yeşil mum acaba bu bir umut ışığı mı yoksa sadece kısa bir soluklanma mı? Bugün tam da bunu konuşacağız. Bu yeşil mum bir dönüş sinyali mi? Teknik göstergeler ne fısıldıyor? Piyasanın geneli ne durumda? Temel faktörler ne alemde? Buna bir yakından bakalım. Ama detaylara girmeden önce hemen hatırlatalım. Bu gibi analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olduğunuzdan emin olun.
Evet, selamlar herkese. Şöyle bir elimizdeki verilere bakalım. Türk Traktör'ün mevcut durumunu ve potansiyelini birlikte değerlendirelim bakalım.
Harika. O zaman önce teknik taraftan başlayalım mı? Şimdi göstergelere bakınca RSI yani hissenin momentumunu ölçen o göreceli güç endeksi 35 seviyesinde. CCI da eksi 120 civarında geziyor. Yani ikisi de genellikle hissenin aşırı satıldığına, hani bir tepki potansiyeli taşıdığına işaret eden bölgelerden hafifçe de olsa başını yukarı kaldırmış gibi duruyor. Bu bir pozitif uyumsuzluk işareti olabilir mi sence? Yani fiyat düşerken bu göstergelerin yukarı dönmesi, düşüş momentumu zayıflıyor mu demek? Erken mi sinyal mi bu?
Şimdi bu göstergelerin dipten dönme eğilimi göstermesi, evet, olumlu bir ilk işaret olarak görülebilir tabii, özellikle aşırı satım bölgelerinden geliyorlarsa. Ancak burada biraz dikkatli olmak lazım. Cuma günkü o yeşil mum var ya, onun işlem hacmi oldukça düşüktü, yani cılızdı. Teknik analizde dönüşlerin teyidi için genellikle hacim artışı ararız biz. Hacimsiz yükselişler veya dönüşler yani genelde daha az güvenilir kabul edilir. Bir de RSI her ne kadar yukarı dönse de hala 50 seviyesinin altında seyrediyor. Bu da teknik olarak hissenin henüz güçlü bir momentum kazanmadığını, yani zayıflığın aslında devam ettiğini gösteriyor bize.
Anlıyorum, anlıyorum. Hacim konusu önemli diyorsun. Peki ama piyasanın geneli de fena değildi Cuma günü değil mi? Borsa İstanbul haftayı %1'in üzerinde bir artışla kapattı. 10.952 puandan. Piyasadaki bu genel olumlu hava TTRAK'da bir miktar destek sağlamış olamaz mı? En azından düşüşü biraz frenlemiştir belki de. Ne dersin?
Endeksin yükseldiği doğru, evet. Hatta haftayı pozitif kapatması genel moral açısından önemliydi kesinlikle. Ancak TTRAK'ın performansını endeksle kıyasladığımızda, yani yan yana koyduğumuzda endeksin biraz gerisinde kaldığını görüyoruz açıkçası. Özellikle bankacılık ve finansal kiralama gibi sektörler endeksi yukarı taşırken TTRAK gibi sanayi hisselerinin bu ralliye aynı ölçüde katılamadığını gözlemledik. Bu durum belki de yatırımcıların TTRAK özelinde henüz tam olarak ikna olmadığını ya da başka endişeleri olduğunu düşündürebilir.
Yani neden endeks kadar güçlü bir tepki veremediği sorusu önemli burada.
Peki ya temel taraftaki önemli bir gelişme, geçen hafta Merkez Bankası politika faizini 100 baz puan indirdi, %39,50'ye çekti. Şimdi düşük faiz ortamı TTRAK gibi borçluluğu olan ve yatırımla büyüyen bir sanayi şirketi için finansman maliyetlerini azaltması açısından olumlu bir beklenti yaratmaz mı? Yani bu karlılık üzerinde pozitif bir etki yapabilir. Bu arada bu faiz enflasyon ikilemi hakkında sen ne düşünüyorsun? Yorumlarda bize yazabilirsin. Analizi faydalı bulduysan beğen butonuna basmayı da unutma lütfen.
Faiz indirimi teoride borçlanma maliyetlerini düşürerek şirketler için olumlu bir gelişme. Bu doğru, aynen öyle. Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var, enflasyon. En son açıklanan Eylül ayı enflasyonu %33 seviyesindeydi ve hala yüksek seyrediyor. Yüksek enflasyon bir yandan TTRAK'ın üretim maliyetlerini yani ham madde, enerji, işçilik gibi arttırırken diğer yandan çiftçinin alım gücünü düşürerek traktör talebini olumsuz etkileyebilir. Yani faiz indirimiyle gelen potansiyel fayda yüksek enflasyonun yarattığı maliyet baskısı ve talep daralması riskiyle dengelenmek zorunda kalıyor. İşler biraz karışık sanki, değil mi?
Yani diyorsun ki teknik olarak bir kıpırdanma sinyali var gibi görünse de hacim zayıf kalmış ve temel tarafta enflasyon endişesi devam ettiği için temkinli olmakta fayda var. Öyle mi anlıyorum?
Aynen öyle. Elimdeki verilere bakınca 540 TL seviyesi şu anda önemli bir destek noktası olarak çalışıyor gibi görünüyor. Fiyatın bu seviyenin üzerinde kalması en azından düşüşün şimdilik durduğuna işaret edebilir, evet. Ama yukarı yönlü bir hareketin teyidi için aşılması gereken kritik seviye 580 TL direnci. Bu direnç güçlü bir hacimle geçilmedikçe yükseliş trendi başladı demek için henüz erken. Piyasa göstergelerdeki o cılız dönüşe ve faiz indiriminin potansiyel etkisine rağmen enflasyon riskini de göz ardı etmiyor gibi duruyor şu an. Unutmadan yeni analizlerden ilk siz haberdar olmak için kanalımıza mutlaka abone olun.
Anlaşıldı. O zaman durumu kısaca bir toparlayalım. TTRAK için teknik göstergelerde aşırı satım bölgelerinden zayıf da olsa bir dönüş emaresi var gibi ama bu henüz hacimle desteklenmiş değil ve hisse endekse göre biraz zayıf kalmış. 540 TL önemli bir destek, 580 TL ise yukarıda geçilmesi gereken önemli bir direnç. Faiz indirimi olumlu bir beklenti yaratsa da yüksek enflasyonun maliyetler ve talep üzerindeki baskısı önemli bir risk faktörü olmaya devam ediyor. Tekrar hatırlatalım, bu sohbette paylaştıklarımız kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen kendi araştırmanızı yapın ve yatırım kararlarınızı buna göre verin.
Kesinlikle bu çok önemli. Peki sana son bir soru o zaman. TTRAK'ın yakında açıklanacak bilançosunda sence hangi etki daha ağır basacak? Yüksek enflasyonun getirdiği maliyet artışları ve potansiyel talep daralması mı?
Yoksa düşen faizlerin finansman giderlerine olası olumlu katkısı mı?
Bu da üzerine düşünmek için iyi bir konu. Senin görüşlerini de yorumlarda merakla bekliyoruz. Bir sonraki derinlemesine incelememizde buluşmak üzere kanalımıza abone olmayı unutma. Hoşça kal.